Lapacı, bunun tek yol olduğundan emin misin?
Yapma kaptancım. Eğer o muhteşem pembe inciyi bulacaksak su altına dalmak zorundayız işte.
Ama ben yüzemem.
Deniz altına dalıp batacağız ve daha sonra haritayı takip edip Crustacean'ın su altı krallığına ulaşacağız. Daha sonra gizlice şatoya girip o muhteşem pembe inciyi çalacağız. Çocuk oyuncağı.
Yani benden gerçekten de bu eski aletle su altına inmemi mi bekliyorsun?
Bak bu çok güvenlidir kaptancım.
Ölmeyeceğimizden emin misin lapacı?
Ben bu işe hayatımı koyuyorum kaptan.
Ben de koyuyorum herhalde. Bunu sakın unutma.
Ölmeye hazırlanın. <laughs> Yani dalmaya dalmaya. <laughs>
Çok komik lapacı.
Köprüden kaptana.
Ne?
Sanırım haritayı kontrol etmeliyiz.
Şu aptal şeye ihtiyacın yok lapacı. Seni çok iyi duyuyorum. Birbirimizden yalnızca birkaç santim uzağız.
E doğru, sanırım haritaya bakmalıyız, onu söyleyecektim.
Hmm, buralarda bir yerde bir sualtı şatosu olması gerektiğini söylüyor.
Ee, işte orada kaptan.
Oraya nasıl gideceğimizi sanıyorsun? Yürüyerek mi?
Balık adam araçlarımızı kullanacak ve riskleri göze alacağız.
Balık adam mı?
Balık adam araçları, kendi kendine çalışan ve su altında nefes almaya yarayan donanımlar bunlar.
Şaka yapıyorsun değil mi?
Hadi kaptan, giy şunu ve bir an önce işe koyulalım.
Neden pişman olacakmışım gibi hissediyorum. Lapacı, bu, bu harika. Gerçekten işe yarıyor. O da neydi öyle?
İnsanlık hali işte.
Ya, Tanrı aşkına!
Ee, bence öğle yemeğinde acılı yemek hiç iyi bir fikir değilmiş.
Lapacı, neler oluyor? Nefes alamıyorum. Hava kalmadı. Bacaklarımı hissedemiyorum. Lapacı, seni ahmak yaratık. Yine ne yaptın? Salak şey!
Ee, çabuk ol kaptan, birbirimizi zıpkınlayıp bu durumdan kurtulmak zorundayız.
Ne dedin? Çıldırdın mı? Sakın o şeyi bana doğrultma. Aa! Aa! Lapacı, sana daha önce de söyledim, yine söylüyorum. Şatonun girişinde muhafız olmaması çok ilginç. Sen ne dersin Lapacı?
Bakın efendim, benim adım Lapacı. E, şimdiye kadar adımı öğrenmiş olmalı.
Bu, bu davetsiz misafirleri güzel şatomuzun girişinde bulduk efendim.
Hmm, kara sakinleri. Sizi bizim özel mülkümüz olan sualtı krallığına getiren nedir havasız kalamayanlar?
Ha, biz sizin pembe incinizi al.
Ha, e biz e kaybolduk. Belki de sizin iyi muhafızlarınız bize yukarı çıkan yolu gösterir ve biz de yüzeye geri dönebiliriz efendim.
İmkansız. Bizim gizli sualtı krallığımızı buldunuz ve artık gidemezsiniz. Ah sizi kuru ayaklar sizi. Bizden ancak tehlikeli insan yiyen deniz tarağı Winona'nın sizi canlı mı yoksa ölü mü yemesini istediğiniz konusunda bir ricada bulunabilirsiniz. Onları deniz zindanına götürün.
Durun. Ha, harika.
Yani dehşet içindeyim. Bende klostrofobi var.
Senin aptalca düşüncelerin ve heveslerin olmasaydı bunların hiçbiri olmazdı lapacı. Dışarı çıkmanın bir yolu olmalı.
Dışarı çıkan bir yol yok.
Sen de kimsin?
Adım Chuck. Ben taklitçi yengecim.
Taklitçi yengeç mi?
Evet. Buraya gerçek yengeçlerin arasına karışmaya geldim ama benden hoşlanmadılar. Çünkü ben sahteyim. Bu yüzden beni buraya kilitlediler. Ha, ne yapacağımı şaşırdım.
Heh, taklit yengeçlerin nereli olduklarını hep merak etmişimdir. Sen neredensin?
Bilmiyorum. Sanırım diğer taklitçilerin olduğu yerden.
Aslında eğer diğer taklitçi yengeçlerdensen bu aslında sahte olmadığın anlamına gelmez. Çünkü aslında gerçek bir taklitçi yengeçsin ve aslında buna rağmen...
Ha, kes şunu. Başımı ağrıtmaya başladın. Hayatım boyunca tek istediğim şey gerçek bir yengeç olmaktı. Aa, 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 aa.
Ya, Tanrı aşkına kes hüngür demeyi, tamam mı? Dışarı çıkmak için bir yol düşünmeye çalışıyorum.
E peki burada neler yapıyorsun sen Çak?
Çok fazla bir şey yapmıyorum. Çoğunlukla balık kılçıklarıyla şu anahtarlardan yapıyorum.
Ne kadar ilginç. Eğlenceli mi bari?
Aa evet.
Neden anahtar Çak?
Belki de bir gün çilingir olmak gibi özel bir hayalim vardır. Ne dersin buna? Ha? Söyle bakalım.
Ah, hayallerin olması ne güzel.
E, galiba.
Burada her boydan anahtar varmış efendim.
Bakın gevezelik ederek bir şeyler düşünmemi engelliyorsunuz. Hı?
Ha evet. İşte büyük olanlar ve küçük olanlar.
Ay, bu sanki bizim hücremizin kapı kilidine tam uyacak gibi görünüyor, ne dersin?
Peki buna ne dersin? Evet, buna bir bak bakalım. Ha?
Ay bu çok güzelmiş.
Durun, verin o anahtarı bana.
Ha, bu çok şirin kaptan, bunu al.
Onu değil, anahtar deliğine uyacağını söylediğini ahmak herif.
Ha. Hı. E işte alın kaptanım.
<laughs> Bu bir mucize. Çak, sen harika bir taklitçi yengeçsin. Başardın. Buna hiç şüphe yok.
Ha, teşekkür ederim. Peki ne yaptım ben?
Deliye tam olarak uyan bir anahtar yapmışsın. Bu asla unutulmayacak bir gün lapacı. Bu çılgın korsan Jack'in şansının en sonunda döndüğü gün. <laughs> Bu kaderimin sonsuza kadar değiştiği, sonsuza kadar şansı yakaladığım ve... E şunu... E şunu tutar mısın? Bu, bugün benim, e benim var ya...
Dev deniz tarağı Winona'nın seni yiyeceği gün.
Hadi bakalım kara yaratıkları, gitme vakti geldi.
Balıklı dondurma, balıklı dondurmalarınızı alın.
Solucanlar, büyük şişman lezzetli solucanlar ağzınızda patlar, çok hoşlar.
Evet hey midye kafaları, buradan alın, midye kafaları geldi evet.
Kum böcekleri, taze çıtır kum böcekleri. Planktonlar, planktonlarınızı buradan alın. Büyük oksijen kaynakları, planktonlarınızı alın. Crustacean'ın sadık halkı. Eğlence, neşe ve sevinç dolu bu yaz dönemini ilk savunmasız kurbanlarını dev deniz tarağımız acımasız Winona'nın keskin dişlerine ve insafsızlarına bırakarak başlatmaktan gurur duyuyorum. Oyunlar başlasın.
İşte şimdi yandık. Bizi yemesini nasıl engelleyeceğiz ha? Nasıl ha nasıl? Ha nasıl?
Görünüşe bakılırsa sonumuz sonunda geldi.
Öyle mi? Bu yüzden mi? Dev bir deniz tarağı yüzünden mi? Lapacı sen düşündüğümden daha aptal.
Ama ama bizi yemesini nasıl engelleyeceğiz ha? Nasıl ha? Ha söyle bana, nasıl engelleyeceğiz bizi yemesini?
Siz ikiniz ne yaygaracı şeylersiniz böyle. Bakın oynak kafalar. Bu bir deniz tarağı. Deniz tarağı. Yenmemek için tüm yapmanız gereken ağzını açmak ve içine sıçramak. Gerçekten.
E, e, taklitçi yengeç, iğrenç. Aa, olamaz. Yine arkadaşlarıma yardım etmeliyim. Ha, ay, ha. Eğer yeni arkadaşlarımı bırakmazsan yine ağzına girerim, anladın mı seni şişko? Oh. Ah. Ah. Ah.
Bak, bak lapacı pembe inci. Ver şu inciyi bana seni aptal deniz tarağı.
Ee, kaptancım bırak şu inciyi şimdi.
Hayır, o çok değerli lapacı. O muhakkak benim olmalı.
Ama Çak daha fazla dayanamayacak kaptancım.
Lapacı şuna bak ne kadar güzel.
Kaptan eğer gitmesine izin vermezsen hepimizi yiyecek.
Bazen canımı gerçekten sıkıyorsun lapacı.
Hadi efendim, onlar peşimize düşmeden önce gemiye geri dönelim.
Pembe inci. O ellerimdeydi, ellerimdeydi. Onu bu ellerle tuttum. Acele et lapacı. Bu kadar yüzmek iştahımı inanılmaz bir şekilde açtı. Nedir bu?
Taklitçi.
E, lapacı, sen çakı pişirmedin, öyle değil mi? Yapmadım bunu.
Ay, tabii ki hayır kaptan, o güvertede.
Peki o zaman bu nedir?
Taklitçi kaplumbağa çorbası.
Aa!
Kabuğumdan nasıl çorba yaparsınız he?